Trakya'da 112. kez kurulan, yörede Pavli olarak anılan Pehlivanköy Panayırı pazar gününe kadar açık kalacak. Kırklareli Valisi Birol Ekici, Sultan II. Abdülhamit'in fermanıyla 1910 yılında kurulan ve bugüne kadar devam ettirilen Pehlivanköy Panayırı'nın açılış töreninde etkinliğin 112 yıldır sürdürülmesinin emek gerektiğini söyledi.
Ünü tüm Türkiye'ye yayılmış olan bu yıl 112.sini düzenlediğimiz geleneksel ve tarihi Pehlivanköy
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımıza verdiği destek için çok teşekkür ediyorum. Efendim Hüseyin Açıkel Bey'i tebrik ediyorum. Zaten yaklaşık 20 yıldır 112'nin 20'sini başkanımız yapıyor. Kendisini tebrik ediyorum. En büyük teşekkürü Pehlivanköy ilçe halkına yapıyorum. Çünkü 112 yıldır bunu gerçekten sürdürebilmek büyük bir emeği gerektiriyor ve çabayı gerektiriyor. Bence uluslararası alana taşınmayı da hak ediyor. Bu çerçevede biz de valilik olarak her türlü desteği vereceğimizi, yanınızda yer alacağımızı bilmenizi isterim.
Saygıdeğer konuklar, değerli hemşerilerim. Bir asır önce Pavli Panayırı olarak kurulup günümüze kadar gelen, günümüzde de Pehlivanköy Sonbahar Hayvan ve Emtia Panayırı olarak devam eden panayırımız 112 yıllık bir geçmişe sahip olup dönemin padişahı 2. Abdülhamit Han'ın izniyle kurulmuştur. 100 yılı aşan geçmişiyle bölge halkının günlük yaşamında önemli bir yer tutan panayırımız, 400'ü geçik esnafın katılımıyla toplam 110 dönümlük bir alanda kurulmakta olup, bölge halkının yetiştirdiği, ürettiği, satışa sunduğu, hasat sonu eğlendiği, mevsimlik ve yıllık ihtiyaçlarına karşıladığı büyük bir eğlence ve alışveriş merkezidir.
Herkese esnafımıza bol kazançlar diliyorum. Başkanımızı tebrik ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.